Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Fortnite Mobile videosuyla daha birlikteyiz. Umarım keyfiniz yerindedir arkadaşlar. Ee, bugün her zaman gibi Chapter bir sıfır inşa e, modunu oynayacağız. Bakalım inşallah bu sefer win alabiliriz yani. Anlamadım, görmedim ama şuradan bir çıkabilirsem. Selamun aleyküm. Ölüyorum. Öldüm öldüm öldüm. Yok abi, çok kötü pozisyonda kaldım ama ya. Çok kötü pozisyonda kaldım. Gelin gelsin abi. Pompalıyı ver. Adam indi. Düş ya. Sen kime ne pompalı sıkıyorsun ha? Hayırdır sen? Bozuk televizyon, evet, karıncalı. <laughs> Hala sıkıyor. Nerede ama göremedim. Burada. İki. İkiler. Şu depar enerjim bile olsun. Yapma be. Yapma be. İyi iyi vuramadım arkadaşlar, kabul ediyorum. İyi sıkamadım yani. Biraz botça oynadım. Neyse tamam, diğer maça geçelim, sıkıntı yok. Bu taraftan geliyor. Hep buradan geliyor enteresan bir şekilde. Şans mıdır bilmem yani de. Bu arada evet, seviye de atladık. Silahı da elimize alalım. Kimse gelmedi mi bu sefer sanki ama yok, önde var adam. Abi topla. Oo, mor sıkar. Çok güzel. Burada da vardı bir sandık, evet. Burada herhalde her maç aynı. Bu yatağın üstünde sandık var. Buna gerek yok diyor. Adam var. Evet bir. Evet iki. Yani öldü bir, öldü iki arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz gerçi de. Pompalıyı ver abi, en sevdiğim. Adamı görüyorum. İkiler. Vuramıyor.
Bayağı yedi. Ben ona vurdum ama acıtmıştır o biraz. Vaa, sıkar. Uzak mesafede çok kötü lan. Bak şimdi M dörde bak. M dört daha düz gidiyor. Artık düşsen çok sevineceğim. Diğer taraftan da yiyorum. Lan burada ne oluyor? Ya abi şaka gibi ya. Çok bak yine saçma girdim. Adamların üstüne koşuyorum. Gaza geliyorum bir an. Gaza gelince böyle yapıyorum ya. Hayır, hayır. İşte bu hiç hoş olmadı. Öldüm büyük ihtimalle de. Sandığı herhalde alamadı o anki şey heyecanlı adam. Neyse ki kaçtım ve neyse ki bu evde adam yokmuş. Fark etti beni. yedi yirmi dört. Sen kime roket atıyorsun? Sen bir yat bakalım. Bir de roket atıyor ya. Çok açıkta koşuyorum. Şuraya atlattık mı tamam mı? Görmezler beni büyük ihtimalle. Hayır. Hadi. Yere devirdim. Dur. Hayır. Evet arkadaşlar, gerçekten yani inanılmaz. Az önceki maç yani gerçekten çok güzeldi yani. Geçen hani böyle sakin durarak, güzel taktik yaparak oynadık. Açı alarak güzel, gerçekten çok güzel taktiksel oynadık ama yani pusmadık yani, taktiksel oynadık. Pusmak zaten bir evin içine girip pusmak demek zaten. Pusmadık, taktiksel güzel oynadık ama olmadı. Yani olmayınca olmuyor arkadaşlar. Yani o son adam, e, diğer adamı vuruyorum vuruyorum düşmedi. Benim silahlarım kötüydü. Adamlar iyi loot yapmış.
Benim pompalı biraz daha iyi olaydı. Ya çok güzel maç gitti be. İkinci olduk. Ama arkadaşlar sıkıntı değil. Bak ikinci olduk. Bakın yine maça girdim. Ee, bakalım bu maç ne olacak? Yani şu an videom tabii siz bu kadar görmüyorsunuz ama e, otuz dört dakika oldu. Benim bir saat bile denemişliğim var yani, o yüzden. Sıkıntı yok yani, bir iki el daha denerim. Aha tamam geldik. Öldüm. Lan düş. Düş artık, düş. Abi on beşinci olduk ya. Böyle bir şans yok ya. Alan uzağa atmış. Kit de yok. Kit olaydı. Neyse devam ya. Bir önceki maç bak şuradan oynamıştık. İkinci olduk dur. Yani buradan derken tam buradan değil de. Bu, bu, bu taraftan yani. Anladınız. Aç abi bak buradan direkt zaten bir sandık şey oluyor. Bunu da yaka. Tamam. Şimdi. Gir şuraya. Bak burada da bak hem bir sandık varmış. Kapat şu kapıları da. Birinin girdiği belli olmaz. Güzel. Şimdi en azından bizi şimdilik e, daha yirmi yedi kişi var, idare edebilecek silahlar. Ve gördüğünüz üzere bakın taktiği. Alanın mesela bak şuradan gitmedim bak, böyle gitsem Mutlu Mahalle'deki atlayanlar beni vururdu. Çünkü ben Boş Barakan'ın oradan aşağı doğru indiğim zaman Mutlu Mahalle'dekiler de direkt sağdan gelip beni bam bam bam. O yüzden daha mantıklı bir taktik yaptık. Kibirli kıyıların oradan gitmeyle. Çünkü önümde adamlar var abi. Ben oradan gidersem ben büyük ihtimalle patates olurum. Böyle görmezler. Onlar galiba yukarıdalar. Şunu da açalım. Taktik bu ya. İlk ona rahat girmek istiyorsanız al. Bu kadar basit. Zaten çok basit bir taktik yani de. Görme beni. Yemin ediyorum görmedi. Görmedi görmedi. Herhalde görmedi. Gördüler.
Ya abi iki ya. iki kişi ya. Abi yine ikinci oldum abi. İki kişi adam var ya. Bunları ben fightlıyor zannediyorum. Bilerek mi yapmışlar acaba? Üf, adamların yaptığı taktiğe bak arkadaşlar. Bu beyazlı sağdakiydi galiba. Onu beyazlı gibi görmüştüm zaten de. Neyse bir lobiye dönelim. Bak sonda hep iki v bir kalıyorum. İkili takım kalıyor. Onu da vuramıyorum işte. Silahlarım da kötü oluyor ya. Bir de zırhım yoktu. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu şekilde olsun. Yine win alamadık ama olsun. İki kez bir videoda iki kez ikinci olduk arkadaşlar. Yani yine idare eder bence. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.